Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Burası İzmir. Karabağlar Konak Sapağı. İzmir'in gece videosunu çekelim dedik. Ve şu an burası, evet, yol ayrımı Karabağlar Konak. Evet, burası da Gazi Emir Havalimanı Menderes ayrımı. Burası İzmir Fuarı'nın yol ayrımı. Evet arkadaşlar. Az ileride Uzundere Kavşağı olacak. Uzundere yol ayrımı gelecek. 400 metre sonra diyor. Evet, burası Uzundere yol ayrımı. Biz Çeşme Balçova yolundayız. Urla istikametine doğru gidiyoruz. Hedefimiz Urla'ya ulaşabilmek. Şu an saat 00:41, yani 1'e 20 var. Yolumuzda seyir halindeyiz.
Sabah da geçtik buradan. Şurada bir heykel var. Bu ne heykeli, neyi tasvir etmişler? Burada ne amaçla kullanılıyor bilgim yok ama Karabağlar Belediyesi'nin ışıklandırılmış tabelası var arkasında. Evet. Şöyle. Bu heykelde ne tasvir edilmiş, ne düşünülmüş, ne amaçla yapılmış bilgim yok. Sadece dikkatimi çekti. Onu da sizinle paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.